Merhaba. Bugün ilişkilerde birbirimizi tanıma üzerine birkaç şey söylemek istiyorum. Genelde on yıllık veya da daha uzun ilişkilerimizde bile bazen eşimizi, sevgilimizi tanımadığımızı fark ederiz. Yeni yeni huylarının çıktığını fark ederiz. Yani bir insana sonradan bir sürü kişilik özelliği ilave olması çok kolay bir şey değil. Muhtemelen bunu biz görmemişizdir. Görmememizin en büyük nedeni nedir biliyor musunuz? Onu görmek istediğimiz gibi görmeye çalışmaktır aslında. Hep işte aklımızdaki tasarladığımız ya da olmasını istediğimiz işte Mustafa'yı diyelim ki ya da Emine'yi görmek istediğimiz için orijinal halini görememişizdir. Onun için sevdiklerimizi ya da e, hayatımızda yakın ilişkide bulunduğumuz insanları değerlendirirken görmek istediğimiz ya da olması gerektiği gibi değil de orijinal halini gözlemlemeye çalışmak bize bir sürü kolaylık sağlar. Hem onu daha iyi tanımamızı sağlar, hem de eğer olmayacak bir şey ise de çok e, boştan yere vakit harcamamamıza neden olur. Birilerini değerlendirirken bu hususa da dikkat etmenizi öneririm. Keyifli günler dilerim.